Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2026 TYT yaz kampımız son hızıyla devam ediyor. Bugün konumuz faktöriyel ÖSYM tarzı sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi gelin vakit kaybetmeden birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz. Baktığımızda parantez içinde işlemler var. İşlem kolaylığı için faktöriyelde ne yapmamız lazımdı arkadaşlar? Faktöriyelden kurtulmamız lazımdı. Ortak en küçük şeyimiz 6 faktöriyel. O zaman şu parantez işlerini 7 çarpı 6 faktöriyel diye şuraya yazsam. Buraya da 7 çarpı 6 faktöriyel diye yazsam. Buraları 6 faktöriyel ortak parantezine aldığımızda arkadaşlar içeride burada 7 eksi 1 çarpı burayı da 6 faktöriyel çarpı 7 artı 1 kalır elimizde bölü. Aşağıya 6 faktöriyel ortak parantezini aldığımızda burada 8 çarpı 7'den 56 eksi 7 eksi 1 kalır arkadaşlar. Burada baktığımızda şu 6 faktöriyeller birbirini götürdü. 6 faktöriyel çarpı burada ne kaldı arkadaşlar? 6 burada 8. 6 kere 8 48 bölü 56'dan 8 çıktı. 48 kaldı arkadaşlar. 48'ler birbirini götürdü. Cevabımız 6 faktöriyel olarak geldi arkadaşlar. Sıradaki sorumuz sıralama sorusu arkadaşlar. Sıralamak için yine aynı şekilde faktöriyelleri eğer birbirine benzetebilirsek başlarındaki katsayılara göre rahatlıkla sıralama yapabiliriz arkadaşlar. Hemen şimdi bakıyorum A dediğim şey. Şimdi baktığımda en küçüğe göre de düşünebiliriz arkadaşlar. Ben birincisini şöyle yazsam. 8 var, 7 var, 6 var ya. 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel. B'ye de desek ya 7 çarpı 6 faktöriyel, pardon şurada bir de 4 faktöriyelimiz var. Çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel desek. C'mize de 6 faktöriyel çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel desek. Sonra burada bakın 6 faktöriyeller gitti, 4 faktöriyeller gitti. Şimdi rahatlıkla sıralama yapabiliriz. A ne oldu? 56. Yani ortak olanları eledik arkadaşlar. 35 oldu. C'miz 30 oldu. O zaman en büyüğümüz A, B, C olarak sıralanır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz x bir doğal sayı olmak üzere eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x değeri vardır diye sormuş bize. Şimdi yine baktığımızda aslında yine sıralama sorusu, yine ortak olanlardan en küçüğüne göre işlem yapıp ilerleyebiliriz. Baktığımda en küçük 6 faktöriyel. Şunu da 7 çarpı 6 faktöriyel diye açsak burayı 6 faktöriyel parantezine aldığımızda arkadaşlar 1 artı 7 gelir. Küçük 4. Burası da 7 çarpı 6 faktöriyel çarpı x desek küçüktür. Burayı da aynı şekilde 6 faktöriyel parantezine aldığımızda arkadaşlar 7 artı 8 kere 7'den 56 gelecektir. Şimdi 6 faktöriyeller ortak olduğu için eledik arkadaşlar. Elimizde ne kaldı burada? 8 küçüktür, 7x küçüktür. 7 ile 56'yı topladık arkadaşlar. 63 sonucuna vardık. Şimdi ben x'i arıyorum zaten. Her tarafı 7'ye böldüm. 8 bölü 7'den burası 1 virgül bir şey gelecek. X burası da 63 bölü 7'den 9 gelecek. O zaman x ne olabilir? 2, 3, 4, 5, 6, 7 veya 8 sayılarından herhangi biri olabilir. Toplamda yazabileceğimiz 7 farklı x değeri bulunur.
N faktöriyel sayısı 16'ya bölündüğünde sonucu tek sayı olduğu bilindiğine göre n'in alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Ben n faktöriyeli 16'ya böldüğümde sonuç tek oluyormuş. Yaptım içler dışlar. N faktöriyel eşitmiş tek çarpı 16'ya, yani 2 üzeri 4'e. Şimdi düşünüyorum. Eğer işin içinde arkadaşlar en az bir tane çift sayı varsa bu çarpımın sonucu çift olur. O zaman benim 2 üzeri 4'ten yani 16'dan kurtulmam lazım yazacağım sayı içinde. Yani n faktöriyel dediğim şeyin içinde en fazla 4 tane 2 olabilir. Yani 2 üzeri 4 olabilir. Düşündüğümüzde bunu arkadaşlar, şimdi şöyle yazsak 1 çarpı 2, 3, 4, 5, 6 diye yazdığımda bakın 4 demek, 2 üzeri 2 demek, 6 demek, 2 çarpı 3 demek. Burada 2, 3, 4 tane 2 var. Yani ben 6 faktöriyel yazdığımda sonuç tüm çift sayılar gittiği için kesinlikle tek sayı olur sonucumuz. O zaman ben buraya 7 ekleyebilirim. İçinde çift yok. 8 eklesem 2 üzeri 3 gelir. Yani işin içine çift sayı gelir. Demek ki bunu ben 6 faktöriyel veya 7 faktöriyel de yazabilirim. En yeni yazabileceğim sayılar toplamı 6 ile 7'nin toplamı 13 olarak gelir arkadaşlar. Beşinci sorumuz, bir sitede bulunan 5 apartmanın her biri 9 katlıdır. Her katta 2 daire bulunduğuna göre bu sitede toplam kaç daire vardır diye sormuş arkadaşlar bize. Şimdi geldik. 5 tane apartman her biri 9 katlı. Çarptığımızda 45 kat yapar arkadaşlar. Her katta 2 daire bulunduğuna göre diyor. 2 ile çarptığımızda toplam 90 daire yapar. Yani biz 90 cevabını arıyoruz. 90 demek 9 çarpı 10 demek. Geldiğimde şıklardan bana bunu hangisi verir arkadaşlar? Bursa. Neden? 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 çarpı 8 diye açsak aşağıda da 8 faktöriyel var. Bakın 8 faktöriyeller götürdü birbirine. 90 cevabına ulaşmış oluruz. Altıncı sorumuz, bir basketbol turnuvasında 6 ülkenin her birinden 5'er takım. 6 ülkenin her birinden 5'er takımdan 30 takım yapar. Her bir takımda bulunan oyuncu sayısı 10'dur. 30 çarpı 10'dan arkadaşlar 300 oyuncu yaptı. Turnuva boyunca 90 oyuncu yedek kaldığı için hiçbir maçta oynamadığına göre bu turnuvada oynayan oyuncular. 90 tane oyuncu hiç oynamamış. O zaman 210 oyuncu kaldı geriye oynayan. Bizden bunu istiyor. Şimdi 210 düşündüğümüzde arkadaşlar ben bunu ne diye yazabilirim? Şıklardan bakıyoruz. 210'u parçalasak arkadaşlar. 7 kere 6, 7 kere 6 çarpı 5 desek. 7 kere 6 veya 6 kere 5 30. 30 kere de 210'u verir bize. Demek ki benim 7 çarpı 6 çarpı 5'i elde etmem lazım. Bana bunu hangi şıkkımız verir arkadaşlar? Bursa, pardon Bursa değil, Adana verir arkadaşlar. Niye? 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel diye yazsak. Bakın 4 faktöriyeller gitti ve cevabımız 210 olarak gelir arkadaşlar.
7. sorumuzda devam ediyoruz. Ardışık 3 pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilen doğal sayılara faktöriyel sayı denir. Faktöriyelsel sayı denir demiş. Örneğin 1, 2, 3, 6 olduğundan 6 bir faktörsel sayıdır. Buna göre iki basamaklı faktörsel sayıların çarpımı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi neydi? 3 tane pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilen doğal sayılara faktöriyelsel sayı diyorduk. Şimdi bakıyorum. İki basamakları istiyor arkadaşlar bizden. İki basamaklı faktöriyelsel sayıları yazma ve ardışık olmaları lazım. 1, 2, 3, 6 yapıyor. 2, 3, 4 desek arkadaşlar. 10 ne yapar burası? 12, 24. 3, 4, 5 desek arkadaşlar 60 yapar. 4, 5, 6 desek arkadaşlar 20, 120 yapar. Ama bizden iki basamakları istiyordu. Yani 24 ile 60 arkadaşlar. Şimdi 24 çarpı 60. Bunları çarpmadan önce şimdi amacımız faktöriyel şekli yazmak olduğu için çarpanlarını ayıralım bunları ufak ufak. 24 demek 4 çarpı 6 demek arkadaşlar. 60 demek 6 kere 10 demek. Şimdi burayı daha da açarsam 10, 2 çarpı 5 demek. 6, 2 çarpı 3 demek. Buradaki 6'yı da 2 çarpı 3 diye açalım. Buradaki 4 de kalsın öyle şimdi. Şimdi kullanacağımız sayıları yazalım. 2 ile başladım. 3. Bakın 2, 3'ü kullandım. 4'ü kullandım. Sonra 5'i kullandım. 2 kere 3 6 yapar. 6'yı kullandık. Yani burası 6 faktöriyel oldu ve elimde bir tek fazladan 2 kaldı. O zaman 2 çarpı 6 faktöriyel şeklinde yazar. Bizim sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Bir gün boyunca aralıksız uyuyan bir kişinin uyuduğu süre kaç saniyedir diyor. Şimdi hemen aynı işlemleri yapıyorum. Bir gün 24 saat. 1 saat 60 dakika. 1 dakika 60 saniye şeklinde bunu yazdığımızda. Yine ben bunu faktöriyel şeklinde yazmak istiyorum. O yüzden parçalamam lazım. 24, 4 çarpı 6'dır. Hatta 4'ü de 2 çarpı 2 diye açalım. 6'yı da 2 çarpı 3 diye açalım. 60, 6 çarpı 10'dur. Burayı da yine 2 çarpı 3, burayı da 2 çarpı 5 diye açarsak bir tane daha 60'ımız var. O zaman buradan da ne gelir? 2 çarpı 3, 2 çarpı 5 gelir arkadaşlar. Şimdi bunları yine yazalım sıralı bir şekilde. 2, 3, 2 kere 2'den 4, 5'i yazdık. 2 kere 3'ten 6 yaptı arkadaşlar. Şimdi bakın buraya kadar bitirdik olayımızı. Ama baktım şıklarda böyle bir şey yok. Hemen geri geldim şimdi. Yine buradan bir daha gidiyorum. 2, 3. Şuradaki 6'yı hiç yazmamış gibi farz ediyorum. Oradan elime bir 2, bir 3 daha geldi. 2 kere 2 4 yaptı arkadaşlar. 5'i ekledik bir de. Yani burası ne oldu? 2, 3, 4, 5. 5 faktöriyel. Bakın burada bir 2, bir 3'üm kaldı. 6'yı da ekledik. Buradan da 6 faktöriyel geldi. Yani 5 çarpı 6 faktöriyel şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. 9. sorumuz boyutları ABC olan dikdörtgen prizmasının hacmi tüm ayrıtlarının çarpımı ile hesaplanır. Boyutları yukarıda verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki bir sirgin hacmini istemiş bizden. Şimdi hacim tüm ayrıtların çarpımıydı. 14 çarpı 15 çarpı 24 arkadaşlar. Yine ben bunu ne yapıyorum? Çarpanlarını ayırıyorum. 14 demek 2 kere 7 demek. 15 3 kere 5. 24'ü de 4'e 6 diye yazsak 6'yı da 2'ye 3 diye parçalayalım. Şimdi yine bunları faktöriyel şeklinde yazmak için sıralıyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın kullandıklarımızı eleyelim. 2, 3, 4, 5'i kullandık. 2 kere 3, 6 yapar. Bir de 7'miz var. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpı 7 çarpıdan 7 faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Spor olan ilgiyi arttırmak için 13 ilde etkinlik düzenlenmiştir. Bu 13 ilin her birinden 5 ilçe seçilip etkinliğe dahil edilmiştir. Seçilen her ilden 3 okul, her okuldan da 14 öğrenci etkinliğe katılmıştır. Bu etkinliğe katılan toplam öğrenci sayısını istiyor bizden. Şimdi baktığımda ben bunu zaten şöyle gördüm bakın. Bu 13 çarpı 14 çarpı 15 demek. Yani bana 15 faktöriyele kadar olan bir sayı bulsam bölü olduğu için şıklarda bana bunu verecek şeyi arıyorum. Baktığımda arkadaşlar D şıkkı niye? Ben bunu 15, 14, 13, 12 faktöriyel şeklinde açsam 12 faktöriyeller birbirini götürür ve istediğim sonuca ulaşmış olurum. 11. sorumuz Enes belirli bir hafta boyunca matematik dersinden hafta içi her gün her birinde 7 soru bulunan 8 test çözmüş. Şimdi hafta içi 7 çarpı 8 test çözmüş. Hafta sonu ise her gün her birinde bir de pardon bu her günü şöyle çarpı 5 diyelim artı. Hafta sonu 2 gündür her birinde 8 soru bulunan 14 test çözmüş. Enes bu hafta boyunca matematik dersinden toplam kaç soru çözmüştür diyor. Şimdi hemen burayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi baktığımda ortak olanlar ne var arkadaşlar? Şuraya 14, 7 çarpı 2 diye yazarsak buraya. 7 ile 8 ortak parantezini alsak 7 çarpı 8. Yani buradan ne kalır? 5. Buradan ne kalır arkadaşlar? 4 kalır. 7 kere 8 56 çarpı 9 arkadaşlar. Yani hatta bunu şöyle yazabiliriz. 7 çarpı 8 çarpı 9. Biz bunu arıyoruz. Bana bunu verecek cevabımız da arkadaşlar D şıkkıdır. 12. sorumuz. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir düzgün çokgen sembolünün değeri A çarpı N çarpı N eşittir. Yani içerideki sayı çarpı kenar sayısı şeklinde çıkıyormuş arkadaşlar. İfadesinin toplam değerini istiyor. Kenar sayısı 4, içeride 30 yazıyor arkadaşlar. Artı. Kenar sayısı 6, içeride 120 yazıyor. Şimdi baktığımda burası ne yaptı? 120 artı 6 kere 120'den arkadaşlar 720 gelir. Toplarsak 840 cevabına ulaşırız. Peki 840 ne? Yine bunu faktöriyel şeklinde yazıp parçalamak istersek. 84 çarpı 10 desek. 10, 2 çarpı 5'tir arkadaşlar. 84'ü de hatta hani pratik olsun diye 42 çarpı 2 diye yazsak. Sonra 42'yi de arkadaşlar bize ne verir buradan diye düşündüğümüzde 14 çarpı 3 verir. Yani 14 7 çarpı 2'dir çarpı 3 şeklinde yazabiliriz. Hemen bunu faktöriyele çevirmek için 2 çarpı 3 çarpı bakın şununla şunu kullandık. 2 kere 2 4. 2 kere 2 4 yapar. Gitti. Çarpı 5'imiz var. Yani şurası 5 faktöriyel.
Çarpı 7 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. 13. sorumuz x bir pozitif tam sayısı için. Bir tane kural tanımlamış bize bakın. İçerideki x çiftse x çarpı x eksi 2 çarpı, yani 2 azala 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 seri şekilde çarpım şeklinde gidiyormuş 2'ye kadar. Eğer x tekse de yine 2 azala azala tüm sayının çarpım şeklinde 1'e kadar gidiyormuş. İfadesinin değeri aşağıdakilerin hangisine eşittir? Şimdi pay kısmını yapmak kolay. 9 faktöriyel parantezini alsak arkadaşlar 1 artı 10 gelir. Yani burası 9 faktöriyel çarpı 11 olur. Aşağısı peki içeride 8 faktöriyel yazıyor. Yani çift bir sayı. O zaman aşağıyı nasıl yazabilirim yukarıdaki? 8 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 2 diye açabiliriz arkadaşlar. 8 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 2 diye açtığımda. Şimdi 9 faktöriyel 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 diye açtım. Sonra burada bakın arkadaşlar 8 gitti, 6'lar gitti, 4'ler. Pardon, şu zaten olmayacak, bunu yanlış yazmışız. 4'ler gitti, 2'ler gitti. Yukarıda ne kaldı? 9, 7, 5, 3, 1 çarpı 11 kaldı. Bu neyin açılımı o zaman arkadaşlar? Teklerdeki 11 faktöriyelin açılımı. 14. Sorumuz. Bir cep telefonunun ekran kilidinin açılabilmesi için ekranda yazan 1'den 9'a kadar olan rakamlardan önce biri seçilip sonra sağa, sola veya yukarı aşağı doğru seçmeye devam edilerek elde edilen desendeki 4 rakamın çarpımı bir n faktöriyel sayısına eşit oluyorsa kilit açılıyormuş. Örneğin şekilde gösterilmiş 1, 4, 5, 6. Buradaki 6'yı arkadaşlar 2 çarpı 3 diye düşünürsek 4 5 faktöriyelin açılımı olur bu sayı. Ve bu şekilde de kilit açılıyormuş. Buna göre telefon ekranı kilitliyken aşağıdaki desenlerden hangisi çizilirse ekran kilidi açılır. Şimdi arkadaşlar bunu görmeniz lazım ve şıklardan deneyerek gitmeniz lazım. Diyelim C şıkkı. Bakın 3'ten başlıyor. 6'ya 2 çarpı 3, 8'i de 2 çarpı 4 diye açarsam. Şimdi kullana kullana gidelim. 2 çarpı 3 çarpı bakın. Şu 2'yi kullandım. Şu 3'ü kullandım. 4 çarpı 5'imiz zaten var. 5 çarpı elimizde ne kaldı? 2 ile 3 çarparsak 6. Aa bakın 6 faktöriyel elde ettik. Yani bu ekran kilidi açılır arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden göre bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.